Efendim şu anda sizler için Adıyaman Kahta'ya geldim. Çiçek İletişim'e konuk oluyoruz. Yanımda da buranın sahibi Muhammed Çiçek Beyefendi var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Sizi tanımak istiyoruz önce.
Ben Muhammed, Adıyaman Kahtalıyım.
Hı hı.
üç yıldır iletişim sektöründeyim. Yani üniversitemi okudum, ondan sonra bir iş yeri açmak istedim. İletişim sektörüne girdik.
Ee, peki burada neler yapıyorsunuz?
Burada neler yapıyoruz? Telefon satıyoruz. Her türlü telefon var. Aksesuar satıyoruz.
Hı hı.
Her model, her çeşit iletişim sektöründe görebileceğiniz her şey bizde mevcut.
Mevcut, evet.
Hani
Telefon satışı yapıyorsunuz. İkinci el.
telefon satışı yapıyorum. İkinci el, sıfır, tablet, saat, aksesuar her türlü.
Sıfır. Hmm.
Her şey bulunuyor bizde.
Kulaklıklar, şarj aletleri, işte telefon kılıfları hepsi burada var.
Evet, kulaklıklar. Evet.
Sizin aynı zamanda galiba teknik servis hizmetiniz de var.
Aynen, teknik servis hizmetimiz de var.
Hı hı.
Tamir de yapıyoruz.
Evet.
O şekilde.
Her türlü telefonun tamiri olabiliyor mu burada?
Evet, her türlü telefon tamiri yapıyoruz.
Güzel, gönül rahatlığıyla gelip burada bırakabiliyorsunuz yani telefonunuzu.
Evet.
Bu teknik servis olayı birazcık sıkıntılı bir olay çünkü. Her yere emanet edilmiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Değil mi? Ee, hazır sizi yakalamışken de soralım o zaman. Telefon almadan önce nelere dikkat edilsin?
Ha, telefon almadan önce neye dikkat edilmeli? Hani telefonun hani nereden alındığı çok önemli.
Nereden?
Çünkü toplama telefonlar oluyor.
Evet. Hmm.
Hani tamir ediliyor ama parça çıkartılıyor. Hani tamir konusunda.
Evet.
Sıfır telefonların hilesi de bayağı fazla. Hani güvenilir yerden, bilindik yerden alınmasını tavsiye ederiz.
Hmm. Evet, doğru. Aynen öyle. Sonra paranızı çöpe atmayın. Gerçekten de çok pahalı artık telefonlar. Eskisi gibi de değil.
Evet.
Almak kolay değil. Mesela aldık elimize telefonu. Yani dokunmatiğini falan kontrol mü edelim? Neler yapalım?
Hani telefonun hakkında da zaten yazar. Değişen parçası var mı, yok mu? Servis geçmişine bakalım, faturasına bakalım.
Hmm.
Çünkü şu an çalınan, hani satılan cihazlar da çok fazla.
Evet.
Ondan dolayı hani kontrol etmekte fayda var. Sonra başımız yanabiliyor bundan dolayı.
Aynen. Özellikle ikinci el telefon alırsak bunlara çok dikkat etmek.
Evet, kesinlikle faturası olmak zorunda. Olmasa büyük problem.
Evet, siz burada tabii öyle güvenli satıyorsunuz.
E, tabii tabii. Biz evet bütün cihazlarımızın arkasındayız.
Arkasındasınız telefonların.
Zaten faturası ürün de satmıyoruz.
Evet.
Ondan dolayı gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz efendim. Evet. Teşekkür ederiz efendim. Çalışmalarınız, başarılarınız daim olsun.
<laughs> Sağ olun.